Arkadaşlar Göktürk gitar çalıyor. <laughs> Hadi çal. Nasıl çalıyorsun Göktürk bu gitarı bakayım? Bakayım.
Yeter.
Yeter, bu kadar yeterli. Çok fazla sıkılırız biz değil mi anneciğim?
Hı hı.
Aa, bunlar kız oyuncağı mı Göktürk? Aa, babası bak burada ne var? Burası hep müzik aletleri. Görüyor musun? Çal bakalım Göktürk, seni dinleyelim hadi. Nasıl çalıyorsun? Aa, şu yıldızlı gitar da güzelmiş. Çalıyor mu?
Yeter.
Bir çal bakalım ben dinleyeyim.
Yeter.
Ama ben duymadım. Ben merak ediyorum. Bak.
Adamın başı döndü.
Hmm, Göktürk buralar hep gitar. Aa, keman da var. Çal bakayım nasıl çalıyorsun. Şarkı da söyle. Hadi bir de.
Ben kaydayım.
O nasıl bir şarkı öyle?
Baba.
Göktürk hatırlıyor musun? Senin şöyle mavi mavi bir doktor setin vardı. Hatırladın mı? Göktürk şu gitara takılı kaldı şu anda. Bakayım anneciğim. Güzel bir şey değil mi o da? O da çalıyor mu Göktürk? Onun da sesi çıkıyor mu?
Bana çıkıyor.
Nasıl çıkıyor?
Bu hep, bu hep gelmiyor.
Çalmıyor mu?
Gelmiyor.
O zaman başka bir şeylere bakalım mı, olur mu? Ay, ay şımardık. Şımardık. Biz şu an müzik aletlerine takıldık. Sen şunu hatırladın mı? Şunu. Senin de bunun mavisi vardı. Doktor setin vardı. Hatırladın mı? Mavi doktor setin vardı. Ama o kızlar için değil mi? Biz sana erkekler için mi alacağız?
Evet.
Hadi gel o zaman.
Hayır, erkekler için alma.
Ay, ne için alacağız? Ne için alacağız? Göktürk bak bu ne? Aa, bunlar ne böyle?
Bak şimdi.
Aa, bakayım. Evet, seninkinin aynısı o. Aynısı var sende. Onlar oyun hamuru mu? Bakayım.
Bunları al bundan.
Oyun hamuru mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, oyun hamuru da alırız. Senin kalıpların var mı? Bak şöyle. Bak böyle oyun hamuru kalıpların var mı senin? Böyle kesiyorsun, merdaneyle açıyorsun, şekil veriyorsun. Bak bu mesela Wings kızlar için. Aa bak bak kukuleli oyun hamuru da varmış. Bakayım. Aa, Kral Şakirli de var.
O karlar ülkesi var. Görüyor musun anneciğim? Çok çeşitliler. Ne ya?
İğne.
Oo, arabaya bak. Sen o arabayı tanıyor musun?
Hoşmuş araba.
Baban nerede?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Kaybettik galiba babanı. Hani nerede baban?
Bak burada.
Babası bir şey beğenmiş Göktürk'e.
Baloncuk tabancası.
Aa, olabilir evet.
Babacığım bunu alalım mı sana? Baloncuk tabancası. İçine böyle dolduruyoruz suyu, köpüğü. Böyle sıkınca baloncuklar çıkıyor, olur mu?
Ah, bence alalım.
Aç bunu.
Tamam, al bunu.
Banyoda da oynarız, havuzda da oynarız.
Al arabamıza koy hadi.
Aç bunu.
Evde ama.
Evde açacağız, burada açamayız.
Bunu.
Neden istemiyorsun?
Hayır. Arabamı yapma.
Onu alalım mı? Karar verdin mi ona sen? Sen ona karar verdin mi? Ay Göktürk beni peşinde koşturuyor. Aa, Göktürk burada neler var bak gel. Aa Göktürk gel gel. Bak çamaşır makinesi var. Bulaşık makinesi var. O ne? O ne anneciğim? Aa, çocuklar için buzdolabı o. Hangisi, istemiyor musun onu? O zaman babana ver onu istemiyorsan. Babana ver onu istemiyorsan.
Ya baba. Bu benim de.
İstemiyor musun? Ver o zaman ben onu yerine asayım. Babası Göktürk bunu istemiyormuş.
Baba istiyor.
İstiyor musun? Bunu aldık o zaman. Bu okey.